E-ticarete başlama serüvenim 8 yıl öncesine dayanıyor. Bundan 8 yıl önce çok fazla e-ticaret yaygın değildi bugünkü kadar. O zaman yeni yeni Amazon Dropshipping iş modelleri falan görmeye başlıyorduk. Benim de çok fazla üniversiteyle bir aram yoktu. Okul bana çok sıkıcı geliyordu. O zaman işte internetten araştırmalar yapıyordum. Kripto paralar, e-ticaretle alakalı dropshipping videoları izliyordum. Videolarda denk geldiğim şeyde işte stoksuz e-ticaret, dropshipping, Çin'den alıyoruz, Amerika'ya satıyoruz. E-ticaret çok cezbedici geldi bana. Yani çok stoksuz, kâr marjları yüksek, dönen ciroları paylaşıyorlar. Dedim benim bunu öğrenmem lazım bir şekilde. Tam da o sırada benim kuzenim var. Ankara'da tasma üreticisi. Deri köpek tasmaları yapıyor. Kuzenim beni aradı. Dedi ki Furkan böyle böyle. Bu arada tasmalar deri, el yapımı ve gerçekten de dünyada böyle çok fazla muadil olmayan ürünler. Furkan bunları yurt dışına satalım. Rakipler satıyormuş. İşte ben gördüm Instagram'da, Facebook'ta bunlar satılıyormuş. Dedim tamam abi satalım biz bunları. Ben o zaman araştırmaya başladım. Benim için çok güzel oldu. Tam başlamaya bir yer arıyordum. Aslında bir bahane oldu başlamak için. eBay, Etsy, Amazon, Trendyol bütün yerlere yükledim hepsini. Bu arada hepsinden satış aldım. Hepsinden sipariş geldi. Ama bir platformdan siparişler arka arkaya arka arkaya gelmeye başladı. O da Etsy. Daha sonra ben Etsy'ye yoğunlaşmaya başladım. Etsy'ye daha fazla ürünler yükledik. Bu sefer siparişler arttı.